Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Çalışmayan emeklilere beş bin lira verilirken çalışan emeklilere beş bin lira verilmemişti değerli izleyicilerimiz. Daha sonra bir karar değişikliğiyle çalışan emeklilere de beş bin lira verilme, e, kararı alındı değerli izleyicilerimiz. Bu paranın ne zaman hesaplara yatacağı da belli oldu. Değerli izleyicilerimiz dikkat, on beş Aralık'tan önce çalışan emeklilere de beş bin T L ikramiye hesaplara yatacak değerli izleyicilerimiz. Çalışan emeklilerimiz on beş Aralık'a kadar hesaplarını kontrol ederek bu paranın yatıp yatmadığını görebilirler. Değerli izleyicilerimiz, bu konudaki gelişmeleri takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Ee, o nedenle kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuzun beğen tuşuna basmayı unutmayınız ve bu önemli haberi arkadaşlarınızla paylaşırsanız onlar da bilgi sahibi olurlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.